Rıdvan, <laughs> Rıdvan abi.
<laughs>
dokuz tane crucifix aldı.
Vallahi bir dakika.
<laughs>
<laughs> Allah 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 Allah.
Selam millet, hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Doors videosunda daha birlikteyiz. Yanımda Özgür var. Yıllar sonra Özgür'ü buldum, getirdim. Özgür, neredesin sen ya?
Herkesin beklediği şeyi söyleyeceğim. Konya'daydım.
Al işte.
Sahalara geri döndük. Eğer Doors But Ben Fatik'in iki yıl daha erken çıkmasını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs> Evet arkadaşlar, lobide gezerken Özgür'le şöyle bir şey, hatta ben su almaya gittiğimde Özgür şöyle bir şey keşfetmiş. Burada bir milyon şeyi varmış işte bu oyunun galiba, tıklama. Böyle kutlaması var. Garip. Çok gereksiz. Saçma. Hadi Özgür, oyuna gidelim.
Ben, ben buna bir dakika, ben buna bir şey buldum.
Ne buldun?
yüz bin olunca sensin abi bu.
Çok oldu be Özgür. Artık geçti onun şeyi.
yüz bin olunca böyleydin ama şimdi kabul et.
E tabi, e tabi öyleydim.
Yalan yok.
Öyle olmaz mıyım? Dur! Durmadı. Özgür gitti. Gel. Bak şimdi. Burada burada bir sürü şey var Özgür.
Bu oyunun rozetleri herhalde.
Allah, bir sürü şey var. GigaChat var. Kickcraft var. Ee, var da var. Hadi gidelim artık. Bir şeyler uydurmaya çalışacaktım da uyduramadım burada.
Allah
Let's go. Aha. Özgür. Gong sesiyle maç başladı. Anahtarı alalım. Kale... Açılıyor mu bu çekmeceler?
Oy.
Oy, çekmeceler açılıyor. Hemen beleş bir şeyler var mı kontrol ediyoruz. Aa Özgür. Baba sağ alta bak, Amogus var.
Efendim abi.
Özgür.
Abi niye bu kadar şüpheli olduk şimdi biz?
<laughs> Özgür, sen katil misin? Şşş, hadi gidelim. Bu arada third player oynayabiliyoruz oyunu. Ben anahtarı almıştım, gel atla.
Abi peki bir şey soracağım.
He.
Niye tüm Doors ama kötü benzeri oyunlarda çiçekler böyle oluyor?
Çünkü bence hepsi birbirinden kopyalıyor. <laughs> Çekmeceleri açmayı un- Allah!
<chuckles>
Oğlum Timothy... Timothy'ye bak Özgür. Bak bak. Bak bak bak. Ekranını eğ biraz, ekranını eğ. Çekmeceyi açınca gözüküyor bak altta. Çekmece kapalı olsa bile gözüküyor.
Söyleyeyim mi? Gördüğüm en iyi Timothy olabilir.
Evet bence de. Bu arada bayağı iyi bak. Yandan baba yandan açıyorum çekmeceyi, suratıma gelmiyor bak. <laughs> Let's go, hadi üçüncü oda. Ne kadar oyalandık ya. Dolap, dolaba girme var mı? Var. Süper.
En iyi dolap animasyonu.
Çok iyi. Özgür, senin canın niye gitti? He, Timothy'den. Tamam, doğru. Beşinci oda. Abi vitamin vitamin yok mu ya? Oyun. Beleşe bir şey. Aha, ambush.
Mu.
Mu.
Ama dolap yok.
Dolap yok. Oğlum altıncı kapı ambush mu bu oyunda? Bu ne? Aha.
Aha.
Özgür, buradaki dolaba girdim ben. Hadi hayırlı.
Ben de burada.
Aha. Uy, ne kadar hızlı geldi lan Buraş.
A altmıştan hızlı geldi vallahi araç.
Bu oyunda ses çok az. Bir saniye. Tamam, ben çok azaltmışım sesi çünkü. Aç. Uy, şimdi adım seslerim bile geliyor.
Bak ama oyunda
Özgür. Özgür. Çabuk şuna bak.
<chuckles> A, canımı götürmüyor.
Özgür senin kıyafetin akrabası gibi ya bu. E.
He, benim benim amcaoğlu ya o.
Iy, sesi, sesi çok iğrenç. dokuza gittim.
Yalnız abi şöyle bir detayı fark ettin mi? Iıı, tahtada yürüyünce farklı bir ses çıkıyor, halıda yürüyünce farklı bir ses çıkıyor.
Ne? Bakayım. Oy, oyun çok iyi. Emek emek verilmiş, yapılmış. onuncu oda. Let's go. Halı, tahta burada.
Aha.
Ne oldu lan? Oo.
Abi göz kırpmama yarışması yapıyorum.
Özgür, Özgür burada bir tane daha bir şey var. Bak bak.
Bu ne?
Aha. Bu ne oğlum, parkurlu? Özgür, acilen bunu tamamlamalıyız. Aa!
<chuckles> Abi ben de
Oha. <laughs>
<chuckles> Ya geçilmiyor orası.
Evet, burası geçilecek gibi yapmamışlar çünkü burayı. Buradan mümkün değil ki atlamak. Yani hayır, burası gerçekten geçmek için değil bak, mümkün değil yani burası geçmeye.
Neyse bir tane rozet almış.
Aa Özgür, buldum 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 lan buldum lan Özgür, gel.
Tamam geliyorum.
Gel bak, taktiği çözdüm.
Ne oldu? Nasılmış?
Beraber yapacağız ama ben geçeceğim sadece. <laughs>
Olsun yaparız. Birbirimizin içimden, içimizden geçeriz ama biliyorsun değil mi onu?
Üst üste çıkamıyoruz mu bu oyunda?
Hayır.
Hayır, üstüne zıplayacaktım. Buranın nasıl geçileceğini bilen varsa ya da geçen söylesin diyeceğim de ya nasıl ya? Nasıl yapamayız ya bunu? Hop! Mümkün değil. Değil, mümkün değil.
Abi Seek'le göz kırpmama yarışması yapıyorum şu an.
Geldim geldim. Oğlum Özgür, bu senin gözüne benziyor zaten, aynısı.
Tabii zaten Seek de benim dayımın oğlu.
<laughs> Jack'te emmi olundu. Aha, burası burası büyük bir koridor.
A, yok amca, evet amcaoğlum oluyor.
Kesin burada kapışıyoruz. Özgür dur, önden gitme çok. Valla arkada başlar bakta kalırım. Kesin, kesin ben ölürüm, öyle bir his var şimdi.
<chuckles> Ne gülerim var ya.
Kesin. Aa burada çıkmadı. Aha burada çıkacak kesin.
Şurada, abi şurada çok güzel parlamıyor muyum? Baksana.
Ah, oğlum yine Timothy çıktı. Aha burada başka bir şey var lan Özgür. Bu çekmecede.
Hani aha.
Bak beyaz bir şey var. Ama gelmiyor.
Aha aldım. A, hap içtim galiba. Bilmiyorum, garip bir şey.
Evet bir şeyi içtin harbiden. Hadi gel gel.
Ben izleniyormuş
Ama gözler varken sik gelmiyordu değil mi? Doğru. Tamam burada gel.
Ha, burada geldi.
Allah. Özgür. Özgür. Bu ne? Oğlum nereye koşacaksın?
İleri ileri koş koş.
Oğlum Özgür bu benim önümde bu.
Allah arkamda. Beni kovalıyor.
Özgür ben de onu kovalıyorum. <laughs> Lan bırak lan Özgür'ü.
<chuckles> Abi vallahi arkamda nefesini hissediyorum. Soldaki de kapı doğru abi bu arada, haberin olsun.
Sağ ol Özgür, gördüm onu. Geç oldu biraz ama. Özgür bu.
Abi.
Bu arkaya dönerse ben öldüm.
Abi yüzümü gör, yüzümü göstermediğim için bana kızan fanlar gibi Allah.
Aa.
Allah gitti.
Gel, zıpla zıpla gel.
Özgür ben aslında Seek'mişim değil mi bu oyunda?
Yani
Seni trollüyormuşum falan. <laughs> Peki ben niye onun arkasında kaldım?
He. Evet. Hani ben Seek beni kovalıyor, sen Seek'i kovalıyorsun, seni kovalayan biri yok.
E tabi. E tabi. Bizde böyle. Aha buldum şeyi. Kolu çektim. Özgür gel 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 gel.
Ya ben
Yeni bir maceraya atılmaya var mısın?
Şimdi bu da zor çıkarsa ölürsek buraya baştan geleceğiz biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Var mısın?
Madem raylara yere oturduk devam edelim.
Go. Tamam. Gereksiz bir maceraymış. Bir daha tıklamayacağım onlara.
Evet.
<laughs>
Birazcık sakinleştik ama ya tekrar açacağız şimdi burayı ya.
Evet. Sağdan.
He abi niye Seek, Seek beni kovaladı biliyor musun?
Hı.
Yani benim dayım oğlum ya, ben onunla görüşüyorum.
<laughs>
Bir ara su şakası yapmıştım ona.
Of boşa bak. <laughs> Ne yapmıştın?
O he, su balonu fırlatmıştım suratına.
Su şakası mı?
Gözü gözü dönmüş. Sonra dedi.
Yok ya. Özgür bir şey oluyor Özgür.
Aha. Ne diyor? Büyük risk. Biz risklerin adamıyız, hadi girelim.
Özgür lan bu figür lan.
Allah! Ha, tamam sıkıntı yok. Abi sesi niye bu kadar kötü?
Oğlum bu ses ne? Özgür bu bizi mi kovalıyor? Evet galiba bizi kovalıyor.
Abi ikinci altı haberin olsun.
Yok bizi kovalamıyor. İkinci basamak altı, birinci üç. üç altı.
Ha, şu an üç altı dört birinci.
Özgür bu bana geliyor.
Tamam ben tamam sen oradan oyala yukarıda üç altı dört. Bir tane kaldı. Yukarıdadır belki o da abi, arasana yukarıda.
Hangisi?
Dördüncü. üç altı şu an üç altı dört sekiz, tamam bekle geliyorum.
sekiz.
Gelme ha tamam gelme.
üç, altı, dört, sekiz. Enter.
Beni bekle.
Gel gel.
Kapanacak şimdi o.
Kapanmaz kapanmaz.
Allah. Oh.
Özgür şifreyi biliyorsun ya. Oğlum figür.
Yok.
Bu oyundaki sesler biraz... Aha.
Abi buraya don't touch diyor, gelsene bir.
Nereye? Hemen. Dokunma mı?
Hemen do-, kesin dokunmamız lazım.
Aman Allah'ım.
Kesin dokunmamız lazım.
Bunu bize söyleyemez. Kesinlikle dokunacağız.
Bize kural kırıcı başarımı verdi. Haklı.
Saçma bir oyun. Özgür bu otel güncelleme şarkısı oğlum mu?
Aha abi bu kapının arkasında sence ne var?
Valla ne olduğunu bilmiyorum da bizim o kapıyı açmamız lazım bir şekilde. Okey. Go. Lan Jeff Shop.
<laughs> Jeff'e bak.
Bu ne? Al.
Crucifix aldım.
Oha. Oğlum iskelet anahtar da var.
Çok iyi.
Bu ne?
Of. Gördüğüm en iyi Bob olabilir bu arada.
<laughs> Bu bu Rıdvan, <laughs> Rıdvan abi.
<laughs>
<laughs> Hayır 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 hayır. Tamam tamam tamam. Jeff Shop güzel ama. Özgür. Sana bir şey söyleyeyim mi? Özgür. dokuz tane crucifix aldı.
Vallahi bir dakika.
<laughs>
<laughs> Allah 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 Allah. Bir tane daha Skeleton Key alalım. Of mis gibi, tamam artık gidebiliriz.
Tamam artık. Aa dur, K'den birkaç tane daha alalım.
Ölümsüzüz.
Kilitli kapılar var. Tamam üç tane anahtarım var.
Ya.
yedi tane de <laughs> crucifix. E tamam ölmeyiz ki daha.
Tamam, artık ölümsüz olduk.
Peki crucifix'i deneyeceğim şimdi. Bakalım nasıl çalışıyor.
Düşünsene çalışmıyormuş, ölüyormuşuz ikimiz.
Çalışmazsa var ya. Çalışmazsa... Aa Allah. Oy Özgür baba çalışıyor çalışıyor.
Aa, ben valla dokunduğum için bir şey. Aha. Abi orada bir tane daha figür var.
Hayır hayır basmayalım. Buna basmayalım bak. Bu buna basmayalım.
Köylü figürü.
Köylü bu. Bu bizi kesin bir yere ışınlar yakar. Aha.
Direkt anahtarı deneyelim bence.
Evet anahtar var bizde direkt. Hiç gerek yok. Bas. Anahtara bas.
İşe yaramıyor.
Oğlum nasıl yaramıyor? Bu gerçek Doors'ta her kapıyı açıyor ya.
Ha, tamam tekte buldum.
Oo Özgür iş başında.
E, paslanmadık o kadar da. Allah kapının arkasına sıkıştı.
Helal lan Özgür. Let's go. Aha.
Aha ben buraya girdim valla.
Ben girmiyorum, Crucifix'teyim.
Ölmen yok mu? <chuckles> Öldün. <chuckles>
Ya oyunun yapımcısı. Alo.
Direkt saklan bence ya da şey yap. Crucifix'in varsa sol.
Yok abi basmıyorum Crucifix falan. Geçsin. Geçti. Bak elimdekine. Bir Roşa bununla vurmam yok mu bir tane?
Ya da ya da Rush'ın sana vurması yok mu?
Geldim. Evet Özgür. Bu bu elimdeki neye yarıyor ya benim acaba? Oyuna boşa koymamışlardır kesin bunu da. Neyse.
Seek'in kafasına vuruyoruz.
Yok abi hiçbir şeye vurmayacağım. Crucifix'e. Aa!
Aha.
Özgür bana bak bana.
Abi ben içeri girdim. Ve hap aldım. Aa şey buldum. Ee, neydi ya bunun ismi? Lockpick.
Maymuncuk maymuncuk. Burada da vitamin var.
Aha.
Ne oldu lan?
Bundan da bir sürü alabiliyorsun. Sadece bir, sadece bir kapıda işe yarıyor diyor. Yani bundan bir sürü alırsak her kapıda işe yarar.
Evet. Mantıklı.
Büyük.
Çok iyi. Tamam buradaki çekmecelerde bir şey yok. Aha vitamin var. Yok başka bir şey var burada yine. Ama gözük... Ne aman bundan var işte bundan. Tamam hadi gidelim.
Ha bak sana havalı bir şey göstereyim mi?
Özgür havalı bir şey göster de bura açılmıyor.
Hayır. Gel gel. Hayır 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 buraya gel.
He. Oğlum. Oha.
Crucifix'e sol tık basınca böyle oluyor.
Az önce ben de onu yaptım işte.
Yemin et. İşe yaramıyor.
Vallahi. He hayır hayır ben sana az önce bak dedim. Canavar gelince yapmamıştım. Buna tıklamak gerekiyormuş doğru. Bu peki helikopter sesi mi bu? Ne bu böyle? Geçti.
Hemen deneyelim bakalım işe yarıyor mu?
Geçti. Yarar yarar kesin yarar. Oy. Peki gitti mi elinden?
Oo. Hayır gitmedi de Seek'in gözleri kırmızı yalnız.
Oo çok iyi. Vallahi bura tehlikeli.
Bak Seek hangi odada gelmeye başladı.
Özgür sakın gülme. Sakın gülme. Sakın. <laughs> <laughs> Oha, mikro, mikrofonu da yutma, lazım olur mikrofon sana.
Ya o espri hala devam ediyor mu ya? Yıllar geçti.
<laughs> Hala sen hala mikrofonu, aha.
Bak koş. Allah daha kızmış.
Özgür bu çok hızlı lan. Özgür fena bir bug buldum oyunda. Özgür bu ne? Her şey uçuyor. Özgür.
Silke kuru hiç yaramıyor. Abi tersten masa kurmuşlar. Bizim odamız.
Özgür bütün oda ters dönmüş. Özgür bu ses ne? Tamam bu
Abi zıpla. Uf.
bu daha kolaymış ya.
Ha.
Ben de sürekli crucifix'e basıyorum. Zaten gitmiyor. <laughs> Kaç.
Allah ambush geliyor. Saklan saklan saklan.
Kaç. Bu ambush.
Hiç çıkma abi dolaptan. Hiç çıkma dolaptan. Hide diye bir şey yok bu oyunda.
Emin misin?
Evet. En azından ben dolaba girdim yoktu.
Tamam zaten. Zaten crucifix'im var.
Öldür abi bence denemek.
Gerek yok. Hayatta çıkmam. Bu da Kars'tan mı gidip geliyor? Nereden gidip geliyor?
<laughs> Yüzüncü odaya gidip geliyor herhalde.
Yüzüncü... Özgür bu oyunda yüz oda olduğunu söyleme sakın bana.
Ne bileyim abi, beraber göreceğiz.
İnşallah yoktur, o kadar uzun sürmez. Ya hayır o, oğlum on yedinci odada Seek geldiğine göre yoktur. Peki bu kaç kere gidip gelecek böyle? Biz bekliyoruz. Reis bit artık.
A few moments later.
Al- Altı kere gidip geldi herhalde.
Sonunda bitti. Vallahi one eternity later ya. One eternity later.
two thousand years later.
otuz altıncı odadayız.
Bak geri.
Aa bu oyunda zıplama varmış lan, yeni keşfettim. Yeni haberim oluyor. Aha tuvalet var.
Aha.
Ana.
Sağa girelim. Sol kızlar tuvaleti çünkü.
Nereden biliyorsun ya?
Üstte yazıyor. Evet, daha doğrusu şurada yazıyor bak. Sol kız sağ.
He. Oraya da bakalım ama. Tamam vitamin var, bir şey yok pek.
Vitamin hiçbir işe yaramıyor bu arada. Tek işe yaradığı şey can doldurmak.
Özgür sana bir şey söyleyeyim mi? Bu tuvaletlerden aşağı falan, buradan aşağı düşülüyor Özgür.
Riske var mısın?
Hayır ya. Varım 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 düştüm bile.
Allah. Bence hiç değmeyelim bu suya.
Su değil oğlum bu, çimen.
Yok bu. Allah bilir ne bu.
Özgür karşıda bak bak zıpla zıpla gel gel.
Bekle abi, ben bir yere gidiyorum şu anda.
Bak bak.
Aha. Kardan adam buldum.
Ya bırak tıklama bir şeye, dur dur.
Bu da.
Allah. Gel gel bak bak.
Aa. Buna dokununca başarımı alıyorum. Bekle geliyorum.
Bak buraya.
O! İlk ilk sen. Hii.
Özgür zaten. Oğlum. Aa, sağlığın gidiyor. Tamam tamam, canın azalıyor yavaş yavaş ama. Aş şey yeşillere değince. E, değmeme, değmeden geçmek mümkün değil ki.
Ya Yo, ben değmeden geçtim.
Oğlum havaya kafan çarpmıyor mu?
Ha, geç
Suya peki?
Hımm. Ah, tamam sıkıntı yok.
Ya başlarım.
Aha bulduk çıkışı. Kurtulduk.
Zaten pek de bir numarası yokmuş.
Erkekler tuvaletinden çıktık.
Çok çok garip. Erkekler tuvaletiyle kızlar tuvaletinin arasında tünel var. Wow. Benim El Goblino'nun ortama giriş şekli. otuz dokuzuncu kapıya girdim. Gel. Yine o gergin müzik çalıyor. Allah'ım ne kadar garip bir oyun oynuyoruz biz yine ya. Doors. kırk birinci oda. elliye geliyoruz değil mi?
ellide oyun bitiyor herhâlde.
İnşallah bitiyordur. Ay daha. Ha, bence bitiyor, evet doğru. Kesin buralarda da bir şey var da bak. Mesela vent var şurada Özgür. O...
Abi burada, eee, şu Amerikalılarda ne diyorlar orada işte şu yalanan şeker var ya o var işte. Şen şeker kamışı.
Peki şuradaki vent. Bak şu sağ köşedeki vent kesin girilebilir bir yerde. Girmeyelim gel.
Evet. Bence girelim.
Ben ya girmeyelim. O da başka bir videonun konusu. <laughs> Bu videoya belki üç bin like gelirse.
<chuckles> Bi değil mi?
Oha, ilk kez sayılı like söyledim böyle şu kadar sayılı like gelirse diye. Çok.
üç bin like gelirse bu oyundaki tüm başarımları alacağız.
Hayır, bunun nasıl sözünü verebilirsin? Görmedin mi oyunun başında yedi yüz tane fotoğraf vardı, başarım fotoğrafı.
Yaparız abi <chuckles> sıkıntı yok.
Yaparsın tabi.
Biz aklımıza koyduğumuz her şeyi yaparız.
Ya beni gazlayıp durma ya.
Allah'ım. Ben saklanıyorum ama çıkmayacağım bir daha. Abi yaparız sen rahat ol yanında ben varım.
Özgür bu arada bu ambush zaten altı kere gelecek şimdi değil mi bu?
Ben arkada bir ödevlerimi yapayım bu gelip giden.
Evet, ben de gideyim bir yemek yapıp geleyim.
A few moments later.
kırk sekiz.
Erken gitti. Herhâlde annesi ezan okunmadan önce eve çağırdı. Erken gitti bu sefer.
Baba şakalara bak. Hala aynı.
Büyük bir
Final mi? Yo değil. Özgür. Bu ne lan?
Direkt gir yani. Lockpick var lockpick.
İki tane kapı var. Özgür.
A o biri geliyor.
Oğlum dolap yok.
Sen de gir abi benim dolaba. <gasps> O!
Oo, son anda var ya.
Oh. Geri geri geliyor galiba.
Evet evet, bekle bir çıkmayalım buradan.
A altmış geliyor.
Bu A altmış da değil, bu başka bir şey. A altmış dört buçuk falan olmalı. Peki gidecek mi peki bu?
Var ya son anda aklıma gelmiş ha.
Evet evet, yoksa vallahi yalan oluyordu. Peki bu oyunda bir dolaba on kişi de girebilir o zaman Özgür.
Neden giremez?
Doğru. Ya bu oyun kaçta bitecek hadi ya. Açılmıyor mu lan?
Galiba.
Galiba açılmıyor.
Korkarım ki.
Galiba açılmıyor. Bir de diğeriyle deneyeyim. Yok. Aa açıldı açıldı Özgür, gel gel.
Aldım. Almıştım anahtarı ama neyse belki başka bir kapıda bug'a girer. A, kilitlendi bu bana.
Nasıl ya?
Ben buradan nasıl açayım Özgür? Gel gel açtım açtım gel.
Yok ben anahtar aldım. Ya anahtar almıştım ben tam da.
Bence o sen anahtarı alınca açılıyor.
Hayır.
<laughs>
Tekrar dene.
Hayır hayır sen bak anahtarı al, ben açmıyorum. Sen anahtarı al, sen kendi kapını aç.
Çok mantıklı.
Bak şimdi olacak. Sen anahtarı açın, alınca ben alabiliyorum. Ben açabiliyorum. Oyun öyle bir şey yapmış. Anahtar yerinden alınca herkes kapıyı açabiliyor. Çözdük hemen. Einstein'lık devrede. elli yedi.
Dört.
Aha.
A Shadow çıktı.
Oğlum oyuna her şeyi koymuşlar. <laughs>
Oğlum Shadow bize oyunda çıkmadı. Aslında bana geliyor, bir şey geliyor.
Bu ne Özgür?
Ay. Polis mi geliyor, bu ne?
Ve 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 ve. <laughs> Bu ne oğlum? Ve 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 ve. Komik. Kardeşim gider misin artık, hadi oyunu bitirelim bir sal ya bizi. Hala devam ediyor. Çok çirkin. Gitti galiba.
Sanırım.
Gitti.
Abi bize oyunda çıkmayan şeyler çıkıyor burada ya.
Huh. Evet evet her şeyi koymuşlar oyuna sırayla. altmış bir. Let's go. Hayatta kalma ödülünü almışız.
Bak başarıları böyle de topluyoruz yani. İşimiz kolaylaşacak.
Özgür. Yani üç, sanki üç bin like gelecek. Wow, nasıl?
Ben, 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 ben bekliyorum kardeşlerimden.
Kardeşlerim. altmış dört.
O kadar sağlara döndük yani.
altmış dördüncü kapı.
Abi sen şu elindeki çekiçle şunları kırabiliyor musun?
Ha. Yok.
Öyle bir şey olsaydı var ya.
Kırılmıyor. O fena bir gizem çözerdin. Öyle bir şey olsa. Oğlum gene Shadow çıktı. Bu ne lan?
Bu ne? Hamishi ne, neyse.
Ya sanki biliyor.
<laughs>
<laughs> Matara Matsuko. Özgür.
Bak o bile gülüyor bak. <chuckles> Esprime güldü.
Kaç Özgür bir şey var. Bu ne oğlum bu?
Bak abi esprime o da güldü. Sen bile gülmedin yani.
Bu oyun beni çıldırttı. Oyuna... Iy. Oyuna bütün mimleri eklemeye çalışmışlar. Her şeyi ard arda koymuşlar ve çok bekletiyor.
Ben bundan daha güzel gülerim ya.
Özgür sen dünyada en güzel gülen insansın zaten.
<laughs>
Komik numara altmış dokuz. Şaka gibi.
Biz gülmedik.
Peki neden yetmişinci odadayız biz? Bu oyun neden ellide bitmedi ya? Of! Yanarsam vallahi Alt F dört. Çıkış.
Screech var abi. Ben öldürdüm senin için.
Aha.
Bir şey gelecek. Belliydi zaten bir şey gelecek.
Evet, çok aşırı belliydi bu arada. Evet, yeni bir, bir şey geliyor. Aha.
Deep mi geliyor acaba?
Bu deep, evet.
Aynen. Belli zaten renkte onun.
Peki, peki bunun fake atıp atmadığını ne zaman bittiğini öğreneceğiz?
Bir, bir on dakika bekleyeceğiz herhalde.
<laughs> Of, yine mi ya?
<chuckles>
Bitti galiba. Tak diye geliyormuş. Özgür masmavi yanıyor ondan.
Biliyorum, parıl parıl çocuğum ben.
Vallahi parlıyorsun Özgür.
Parlıyorum vallahi.
Özgür aga.
Herhalde bu oyun, oyun bizi ne zaman böyle tüm canavarlarla karşılaştıracak o zaman bitecek herhalde.
Sorma ya. Ne kadar uzun süre. Ben... Gel Özgür buraya.
Gir gir gir.
<laughs> Çabuk.
<chuckles> Kırmızı ambush.
Uf, şaka gibi. Aha, seksen bir ters yazılmış. Neden? Çünkü bütün oda ters lan Özgür, baksana. Dolap hariç.
E dolap niye düz?
İşte. Mantık arama.
E, Jap- Japonya'daki otel herhalde.
Özgür, içeride ice var.
Bir Doors Bros her zaman bunu yapar.
Ben çok garanticiyim. Hemen.
O, o, <chuckles> o kadar fazla canavar gördük ki Ice'ı görünce mutlu oluyoruz.
Vallahi ya. Çabuk geçiliyor en azından. Şimdi daha doksanda kesin bir tane daha gelir. Adım, adım gibi bir. Bu sesi biliyorum.
Bu ses bela geliyor ses.
Geldi bile bak. Bu, bu yaratığın... Bu ne oğlum? Fake atıyor bu yaratık. Bak geliyor, susuyor, sonra tekrar çıkıyor. Tamam, ben de çık. Özgür bu...
Lan.
Ne oldu lan?
A, geri geliyormuş gibi ses geldi.
Ya Özgür.
Bak burada sesi, buraya götürünce sesi geliyor ama.
Aa! Lan <laughs> ben de korktum ondan.
Heh, tamam. <chuckles> O, şimdi anladın mı neden geri gittiğimi?
Anladım anladım. Bu sadece ses ama Allah'tan.
Seni fazla geride bırakmayayım da şimdi bir tane canavar gelir.
Bence de.
Aha.
Yok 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 Özgür yok. <laughs> Tıklama.
Abi.
Hı.
Abi Rooms'a geldik galiba.
Geleyim mi?
Gel.
Özgür doksan üçte mi ya?
Abi istiyorsan farklı yollara da ayrılır. Ne artık çok geç gel.
Aha. Oğlum sarı tuş üstte. Hata.
<unintelligible>
Hata üç. Hata dört.
Tamam bak arkanı dön.
Hayır hayır hayır. Arkayı hata beş.
Çok geç.
Eyvah.
Şimdi bu da bir oda sürecek değil mi? <chuckles> Saklan.
Oo.
Oo.
Ne oluyor lan?
Bug'a girdi galiba.
Yok yok bug değil. Canavar var bak.
Biz, biz nereye girdik? Biz nereye düştük ya?
A Geri git, geri git, geri git, geri git, geri git. Oh.
Özgür bizi sokma şöyle <laughs> artık bu oyun bitsin.
<laughs>
Sal. Yandık.
Kalp krizi.
Anladım, uzun zamandır oynamıyorsun. Her şeye tıklayasın geliyor ya. Anladım ya, dur. Tamam, daha çekeriz videoya.
üç bin like atın arkadaşlar.
Şimdi seviyeler daha da zorlaşıyor.
Evet belli, saklan saklan gir gir gir.
Ya seviyeler daha zorlaşıyor diyor. doksan yedinci oda. Özgür kapıyı açma lan. Tamam. Bitti bu.
Deyip de geri gelmesi yokmuş şimdi.
Geri gelirse alt F dört koy. Bak oyun fake.
Ben
Kardeşim bitmi. Allah.
Hayır.
Beni de öldürdü lan.
Hayır.
Ya ben. Kapımı açtı ya. Saçma salakça bir oyun ya. Ben mutlu olmaya gidiyorum, gel. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Özgür'ün de geri dönüşü şerefine Özgür. Bundan sonra daha video çeker miyiz?
Tabii ki tabii. Bomba gibi geri gelir artık videolar.
O he, zaten bomba gibi değildi. Bomba gibi geri dönüyor he. Tamam Özgür.
Hayır. Bom ya ya hayır ya.
Vay. Tamam.
Atın like'ları, çektirin işkenceyi valla. <chuckles>